Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Suat Özbaşak. Bugün size MetaMask'e nasıl kayıt olacağınızı ve OpenSea ve Rarible üzerinde nasıl kayıt açacağınızı, yani o sitelere nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim. Öncelikle bütün linkleri aşağıda vereceğim ben. Ancak yine bazı inatçı arkadaşlar Google'dan bakmak isteyeceklerdir. Burada HTTPS yazmasına ve MetaMask IO olmasına dikkat edin. Çünkü çok fazla dolandırıcılık dönüyor bu siteler üzerinden, daha doğrusu MetaMask üzerinden. Değinmişken de hatta konuya, 12'li cüzdan kodunuzu asla ama asla hiç kimseyle paylaşmayın. Yani MetaMask'te bir problem yaşıyorsanız da Discord üzerinden mesela MetaMask'in Discord'una ulaşıp oradan yardım istediğinizde bile size yazan geliştiricilere katiyen MetaMask kodunuzu vermeyin. Özellikle verilen linklere tıklamayın. Verilmiş olan linki çok iyi kontrol edin. Ne olduğunu daha öncesinde tıklamadan önce bir araştırın. Ben burada Windows Edge'e indireceğim için buradan bunu seçeceğim. Siz Install MetaMask for Chrome'u seçebilirsiniz. Veya Firefox'ta buradan, Brave'se buradan. Ben Edge'i seçiyorum. Get'e tıklıyorum. Uzantı ekle diyorum. Benzer bir şekilde oluyordu yanlış hatırlamıyorsam Chrome üzerinde de. Bu şekilde annem giriyor odaya ve bozuyor videoyu. MetaMask'i kurduğunuzda direkt olarak zaten kendi sitesi açılacak. Get Started'a tıklıyorsunuz. Burada eğer kendi cüzdanınız varsa, başka bir bilgisayarda MetaMask kurduysanız bu seçeneği, Import Wallet seçeneğini seçiyorsunuz ve 12'li kodunuzu giriyorsunuz. Eğer yoksa da, yani sıfırdan bir MetaMask oluşturacaksanız buradan direkt Create a Wallet'ı tıklıyorsunuz. Burada bize yardımcı olun diyor. Bizim hakkımızda bilgi topluyor kendisi. Ancak kişisel bilgiler değil veya işte ne kadar paramız var, işte nerelere yatırıyoruz vesaire, bu tarz bilgiler değil, IP adresimiz değil. Daha çok kullanım ayarlarımız ve girmiş olduğumuz sitelerin işte tıklamaları vesaire, bunları kontrol etmek için. Kabul etmek zorunda değilsiniz. No thanks deyin. Ben genellikle öyle yapıyorum. Burada bir şifre belirlemeniz gerekiyor kendiniz için. Herhangi bir işlem yaparken bu şifreyi kullanacaksınız. Buradan I have read'e tıklıyorsunuz, tiki açıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Burada nasıl bahsediyor.
MetaMask.
Çok pardon. Sonraki geçiyorum direkt, istiyorsanız izleyebilirsiniz. Bu sizin 12 haneli, yani 12 karakterli ya da kelimeli kodunuz diyeyim. Bunu CTRL-C veya başka bir şekilde kopyalamayın. Yani bilgisayara kaydetmeyin. Direkt olarak bir kağıda yazın ve bu tarz bir işlem yapacağınız zaman, bu kodla bir işlem yapacağınız zaman kağıda bakarak yapın bu işlemi. Çünkü bilgisayarınızda tutarsanız, bilgisayarınız hacklendiği takdirde 12 haneli kodunuz da gider. O yüzden önleminizi alın, garanti alın. Ben tabii ki şimdilik kopyalıyorum çünkü bana tekrar soracak. Buradayken bunları yazın. Büyük küçük harf, onlara dikkat edin. Daha sonra burada aynı şekilde mesela seçmeniz gerekecek. Burayı hızlandıracağım.
Görmüş olduğunuz gibi tamamlandı. Siz de aynı şekilde sıralamayı doğru yaparak tamamlayabilirsiniz. Şimdi burada size Polygon ağını eklemeyi göstereyim öncelikle. Direkt Polygon MetaMask Network yazarsak çıkacaktır. Burası Polygon'un kendi sitesi. Burada size ne yazmanız gerektiğini söylüyor. Nerelere yapıştırmanız gerektiğini de gösteriyor. Buradan direkt cüzdanı açarak da yapabilirim. Buradan Add Network'e tıklıyorum. Yukarıdan Main Ethereum ağına tıklayarak Add Network kısmına URL'mizi alıyoruz. URL şurası olacak. Polygon Mainnet ismini de kopyalayıp yapıştırıyoruz. Onun haricinde şurayı da alıyorum, Polygon Scan. Onu da beynim durdu. Buraya yapıştırıyoruz. Chain ID 137, Currency sembol Matic. I ile yazın bu arada bunu. I değil. Kaydet dediğimizde Matic Polygon Network'ü kurulmuş olacak MetaMask'e. Şimdi OpenSea'de kaydolmayı göstereyim hemen. OpenSea'ya girdiğinizde cüzdanınız bağlıysa, açıksa direkt olarak profile tıklayın. Burada MetaMask'e tıklayacaksınız. Sizden imza isteyecek. Bu arada bu imzaları atarken dikkat edin. Yani bazı sitelere girdiğinizde de cüzdanınıza bağlanmak isteyebilir. Katiyen kabul etmeyin siteden emin değilseniz. Çünkü cüzdanınıza bağlandıkları takdirde birçok işlemi gerçekleştirebilirler bir ihtimal veya hackleyebilirler. Buradan sonrakine tıklıyoruz. Burada herhangi bir şey istemiyor bizden. Sadece bağlantı için onay vermemizi istiyor ve bağlanıyoruz. Burada yapmanız gereken ilk şey bu profilinizi düzenlemek. Burası sizin profiliniz, koleksiyonunuzun içerisi değil. Burada Settings'e tıkladığınızda sizden günde bir kerelik 24 saatte bir imza alıyor. İmza atıyorsanız burada username, işte isminizi yazıyorsunuz. Buraya aşağı biyografinizi, hakkınızda olan bilgileri, yani vermek istediğiniz bilgileri, mail adresinizi, Twitter adresinizi, Instagram sitenizi yazıyorsunuz. Burada zaten cüzdanınız gözüküyor. Burada profil resminizi ekleyebilirsiniz. Buradan da banner koyabilirsiniz. Banner dediğimiz şey ise bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Şu arka planda gözükecek olan resim. Bu şekilde buradan koleksiyon oluşturmayı da göstereyim size. Eğer smart contract kullanmayacaksanız, tek tek elle yükleyecekseniz buradan Create a Collection'a tıklıyorsunuz. Şu profil resminizin oradaki My Collections'tan. Burada işte koleksiyonunuzun logosunu vesaire, ismini, kategorisini, her şeyini buradan seçebiliyorsunuz. Ethereum alanında yayınlayacaksanız, Ethereum ücreti, gas fee'si ödeyecekseniz Ethereum seçiyorsunuz. Ücretsiz yayınlamak istiyorsanız da Polygon'u seçiyorsunuz. Buradan da işte nasıl gözükeceğini seçiyorsunuz kartlarınızın. Bunları daha sonra tekrar değiştirebiliyorsunuz. Explicit and Sensitive Content kısmı ise işte üretmiş olduğunuz NFT'lerde çıplaklık veya işte kan vesaire, vahşet var mı? Varsa bunu açık bırakın. Yoksa biri koleksiyonunuzu raporladığında sıkıntı yaşayabilirsiniz. Direkt Rarible'a geçelim isterseniz. Rarible'da ise yine benzer bir şekilde işlem yapıyoruz. Rarible'a Polygon Mainnet'te kayıt olamıyorsunuz. O yüzden buradan Main Ethereum ağını seçmeyi unutmayın. Sayfa karşınıza çıktığında burada Sign in with MetaMask seçiyorsunuz.
13 yaşından büyük olduğunuzu onaylıyorsunuz. İşte Rarible'ın Terms of Service'i okuduğunuzu söyleyip onaylıyorsunuz. Gördüğünüz gibi açılıyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey, şuradan mailinizi ekleyebilirsiniz. Ya da hatta buna da gerek yok. Direkt olarak profilinizi edit profil kısmından isminiz, işte profilinizde gözükecek şuradaki URL'niz nasıl olacak, işte açıklamanız, hakkınızdaki bilgiler, Twitter siteniz, mail adresiniz vesaire ve logonuzu buradan değiştirebiliyorsunuz. Verification yapmanız gerekiyor bu arada. Onu öneririm. Çünkü mail adresinizin size ait olduğunu kanıtlamanız lazım. Bunu yapın. Size mail gönderecektir ve maili de onaylayın. Onun haricinde Create'e tıkladığınızda buradan Ethereum, Flow veya Tezos ağlarından bir ürün koyabiliyorsunuz. Ben genelde Ethereum kullanıyorum. Multiple yapmanıza gerek yok. Single seçiyoruz. Burada Fixed Price, sabit bir fiyatta herhangi bir açık arttırma olmadan direkt birinin gelip parayı verip alabileceği bir ürün koymak istiyorsanız bunu seçiyorsunuz. Burada sonsuza kadar açık arttırmada tamamen açık arttırmaya açık. Ancak herhangi bir alt limit yok. Yani biri gelip 5 dolar da koyabilir, 100 dolar da koyabilir. Siz kabul etmedikçe orada kalacaktır. Burada da timed action var. Timed action ise açık arttırma. Açık arttırmada işte bir taban fiyat belirliyorsunuz. Burada mesela diyelim 0.1, virgül olmayacak burada, nokta 1 yapacaksınız. Right after listing'i seçiyorsunuz. Starting date. Starting date ise açık arttırmanın başlayacağı zaman oluyor. Burada right after listing'i seçiyoruz. Yani özel bir gün seçmek istemiyorsanız, atıyorum cumartesi günü başlasın istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Açık arttırmanın ne kadar süreceğini buradan seçiyorsunuz. Yine özel bir gün seçebilirsiniz süreceği zaman boyunca. Unlock once purchased kısmı ürünün gizli olması. NFT gizli oluyor. Satın alındığı zaman görebiliyor kişi. Gerekli değil. Yani kullanmayın böyle bir şey. Burada collection seçme kısmındaysa create'e tıklarsanız sizden 900 küsür bir dolar isteyecektir koleksiyon oluşturmak için. O yüzden önermiyorum. Rarible'ı seçin. Ve yine para harcamak istemiyorsanız Free Minting'i seçin. Free Minting açık olduğu takdirde sizden herhangi bir ücret almadan ürününüzü burada yayınlayabileceksiniz. Ancak biri, nasıl diyeyim, satın alacak olan kişi sizin ürününüzün mint ücretini ödeyecek. O yüzden fiyatlarınızı çok uçuk tutmayın burada. Yani normalde mesela 0.2 Ethereum'a satacaksanız 0.1, 0.1.5'a falan satın. Çünkü adamlar mint ücreti ödeyecek. Burada işte NFT'nizin ismi, açıklaması. Burada da alacağınız, yani satışlardan kazanacağınız yüzde. Yani siz birine sattınız diyelim 100 dolara, o kalkıyor 200 dolara başka birine satıyor diyelim. %10 pay alacaksınız bu satıştan. Yani 5 de yapabilirsiniz bunu. Yani 5 daha adil oluyor gibime geliyor. Yine sizin kararınıza kalmış. Burada Advanced Settings var ama bunlar Rarible için çok önemli değil. O yüzden geçiyorum. Bu kadar. Hatırladığım kadarıyla başka da bir şey yok galiba. Aynen. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer yardımcı olabildiysem ne mutlu. Bana faydanız olmasını isterseniz kanalıma lütfen abone olun. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.